Hepinize ikili videodan selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün başta ve ekranda görmüş olduğunuz gibi buz yiyerek buz oynayacağım arkadaşlar. Sizler için küp küp buzlar getirttim arkadaşlar. İçime attığımda çıtırtısını duyacaksınız arkadaşlar. O kadar soğuk ki Bursa sıcaklığından hemen erimezse inşallah. İnşallah erimez. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve kanala abonesiniz abone olmayı unutmayalım. Yani abone olan herkese inşallah istediği karakter çıkar diyorum. O zaman hızlı bir şekilde maça girmeden önce arkadaşlar yeni bir hashtag'le bu karşınıza geleceğim arkadaşlar. Tekrardan yeni hashtag'imiz Savaş istese de bunu yapamaz arkadaşlar. Bana istediğiniz cezaları verebilirsiniz. Yani imkansız, yani hiç yapamayacağım cezalar verin arkadaşlar. Onları yapmış olacağım. Hemen şimdi videonun altına yapın arkadaşlar. Yapıp hashtag savaş istese de bunu yapamaz yazıp yanına istediğiniz cezayı verin arkadaşlar. Bakalım cezalar ne tür olacaktır. Hızlı bir şekilde oyunumuza giriyoruz. Hesaptaki kutuları görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bu gördüğünüz kutuları başka bir videoda kullanacağım. Çok farklı videolarda kullanacağım arkadaşlar. Belki kutu açılım veya cezalı kutu açılım videosu da yapabilirim. O yüzden biraz daha biriktirip öyle kutu açılım yapacağız. Hadi bakalım iyi olan kazansın. Bu arada buzumuzda 500 kupası var. Yani inşallah ölmeyiz. Ölürsek ağzımıza buz atıp devam edeceğiz. Yani iyi olan kazansın artık. Yani inşallah en iyisi benimdir. Hadi bakalım hayırlısı olsun. İyi olan gerçekten kazansın. Dur bakayım nerede bu? Nerede? Tamam biri gitti. Tamam abi Shelly'cim bir saniye canım benim bak Shelly'm bir saniye. Tamam şu an 7 yüküm var. Ben gerçekten çok ama çok güçlüyüm. Şimdi çok da yakın mesafeye de girmek istemiyorum. Çünkü Shelly var abi. Shelly içimizden geçebilir. Evet o yüzden şimdi bir saniye. Bir saniye canım bir ilk önce bir de olsun. Ben bir rahat edeyim şurada. Tamam. Piper var. Piper ultisini kullanıp kaçacak zaten. Amaç o. Şimdi bir saniye. O Colt. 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 Selamünaleyküm. Nasıl ama? Vallahi çok iyi oynuyorum ha. İkinci, üçüncü oynayışım arkadaşlar. Gerçekten buzu harbi harika oynuyormuşsun ya. Gerçekten harika oynuyormuşum. Şimdi buz yemeden çok iyi olur inşallah. Yani buz yemeyiz inşallah ya. Hasta olmayalım yaz aylarında falan. Gerçekten olmayalım ya. Şimdi bunu da kırdık. Tamam. Şimdi abi Shelly orada. Tamam. Tamam Shelly'nin ultisi Allah'a emanet oldu. Tamam temiz. Şimdi ben içeri girdim. Tamam şuradan gideceğim. Allah gördü o beni ya. Gerçekten gördü. Tamam tamam sakin. Sakin. Selamünaleyküm. Selam. Allah kahretsin. Kaç. Kaç lan kaç. Lan kaç. Vallahi kaç. Lan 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 lan. Shelly yürü git. Shelly yürü git. Shelly yürü git. Shelly yürü git ya. Abi ne yaptım ben ya? Abi.
Olmaz böyle şey ya. Gerçekten olmaz arkadaşlar. Bakın sizler için en güzelini seçtim lan, dur. Erimeye de başlamış arkadaşlar. Bakın buz küp küp. Attım ağzıma. Allah. Bayağı ve ağzımız donacak arkadaşlar. Şimdi yorumlar şöyle de olacak. Neden acaba? Şimdi tam bu maçın birincisi benim. Yemeyeceğim abi daha. Tepede bir ikomuz var. Ortaya aha. Tera da burada. Collect de burada. Allah. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye kankam. Oha o ne ya? 7 yüklü nitimiz var. Aynen. Hemen bunun ayıcını kıralım. Collect takım olabiliriz. Bak takım oluyoruz, tamam mı? Hesaplaşma kaldık mı ben oluyorum, tamam mı? Sen almıyorsun bak, video çekiyorum. Lütfen beni öldürmeyin, tamam mı? Beyler beni lütfen öldürmeyin. Bak videoda rezil olmayalım. Bak her yerde rezil olalım ama videoda rezil olmayalım ya lütfen. Gerçekten Oriko'cum canım benim. Ultim gelecek inşallah, bir saniye hop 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 hop. Şimdi bir saniye beyler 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 beyler. Baylar bayanlar. Oy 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 iyi dojladım. Bir saniye şşş. Beyler alo. Şşş. Lan sakin sakin sakin. Hadi hadi aslanım. Hadi gel lan gel lan. Ha, ne yaparsın yapıyorsun, gel gel. Gel buraya gel buraya gel. Allah ona lan öyle kaç. Oha abi kaç yüklü o, 8-9 yüklü var o ya. Adam 11 yüklüymüş arkadaşlar. Vallahi içimden geçiyor benim. Gel collect. Selamünaleyküm collect. Gel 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 gel. Selamünaleyküm. Tamam abi ben öldüm zaten. Tamam ben öldüm. Tamam ben öldüm zaten. O Allah'ın hikmeti zaten, tamam. Ben bu maçı alayım, tamam mı? İstediğiniz her şeyi yapacağım, tamam mı? Sözüm olsun. Biraz zor olacak ama. Hatta zor olmayacak arkadaşlar. Adama göre kolay. Adam beni ayıcıkla alacak. Gerçekten ayıcıkla alacak. Evet belliydi zaten arkadaşlar. Ya bir birinci olamadım ya. Gerçekten bir birinci olamadım. Bak dördüncü oldum. ikinci oldum. Yani şimdi de inşallah birinci olacağız arkadaşlar. Bakın sizin için küp küp buzlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Attık bu arada, hadi bakalım. Allah. Crow'cum bir saniye. Crow'cum bir saniye, bakın video çekiyorum. Beni delirtmeyin, tamam mı? Bak beni delirtmeyin. Ey Primo canım benim, bir saniye. Canım benim.
Nightmares creep while you and me repeat.
Hayır hayır hayır.
This bittersweet heat is suffocating
Güzel güzel. Aa, ağzım dondu. Aa.
and always hesitating.
Yükler benim ha. Yürü gidin lan.
Desire set my heart afire.
Tamam tamam benim oldu. Oh güzel. Oh. Ne oldu Crow? Ha? Ne oldu? Şekil şukul yapıyordunuz ha.
Set my heart afire.
Aa. Dişim kırılmadı, buz kırıldı arkadaşlar.
Biraz çalıdan girelim arkadaşlar. Oo. Oğlum yürü git. Ya yürü git. Ya yürü git. Ya oğlum. Şaka mı? Şaka mı? Gerçekten şaka değil mi bu? Allah, buzu bir alamadım ya. Full kaydı elimden ya. Ha. Takım yok. Takım yok birader. Sonu satıyorsunuz ya. Aa. Spike anlaşabiliriz. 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 Değil mi? Spike'çim bak canım benim. Bak sevgilim. Bak aşkım. Ha ha. Ha. Aynen kardeşim. Bir akıllı sensin ha. Şimdi. Oh var ya, sıcak havada. Gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. O ne lan öyle? 7 yüklüsün oğlum. Ayağın altına takılsam öleceğim zaten lan. Aa. Bak ya Frank. Ha tamam. Tamam. Buz bitti. Yandın oğlum işte sen. Hı. İçinden geçeyim de görsen. Gel lan buraya. Selamünaleyküm. Kaç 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 kaç. Edgar, Edgar. Ha tamam tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Buraya gel. Oha yakaladım, vallahi yakaladım. Ne oldu ha? Atıp tutuyordun, ne oldu? Atıp tutuyordun, ne oldu? Ha? Atıp tutuyordun. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy oy oy. Şşş, anlaşabiliriz, anlaşabiliriz. Gerçekten anlaşabiliriz. Gerçekten anlaşabiliriz. Bak vallahi anlaşırız ya, sıkıntı yok. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Aldım, aldım. Ya, nasıl ya? Nasıl, neden birinci olamıyorum ben, neden birinci olamıyorum acaba? Şimdi arkadaşlar tekrardan küp küp buzlarımızı aldık ve ağzımıza atıyoruz ki ağzımız şenlensin, bayram etsin. Hop. Oo. Oo. Bunun intikamı bu maç çok güzel olacak arkadaşlar. Birinci olacağım inşallah. Ah, ısırmayacağım ya. Isırırken daha da çok şey oluyor, sıkıntı oluyor. Sörfçü kar mı? Wow. Wow. Bir saniye. Bak. Ha, korktu arkadaşlar. Korktu kaçtı. Bakın gördüğünüz gibi korktu kaçtı. Ben hiç kaçar mıyım? Ne kaçacağım ya? Şu yüzüklerden mi kaçacağız arkadaşlar? Bir saniye. Ultim bir gelse var ya. Ay ay.
Geliyor ultim, bekle, geldi ultim. Ha, Allah! Kolsuzumu görmediniz arkadaşlar. Yürü git lan! Lan! Bak döverim ha. Lan yürü git. Dynamite de var ya. Beyler ya yürü gidin lan. Öldüm. Vallahi öldüm. Vallahi öldüm. Ya vallahi yeter. Ya ama ya. Arkadaşlar buzlar erimiş artık. Gerçekten sıcaktan. Double buz arkadaşlar. Double buz. Aha. Tamam bir saniye bak. Bana niye dalıyorsun şimdi sen? Ya bak git oraya kutunu al. Yük kas. Bana neden dalıyorsun? Ben hala anlamadım onu ya. Allah'ım inşallah bu videodan sonra hasta olmam. Yani inşallah olmam. Hayırlısı bakalım. Ne olacak? Ben de çok merak ediyorum. Dalın dalın. Dalın ya, bir şey yok. Dalın dalın arkadaşlar ya. Dalın, sıkıntı yok. Kesinlikle hiç çalmayacağım. Hiç kill çalmayacak. Hiç yük çalmayacağım. Tamam sen çok şımardın. Sen hayır. Hayır. Ve arkadaşım. Ya az bir salın da kiralayayım ya. Neyse arkadaşlar. Tamam, buzlarımızı da hemen ağzımıza atıyoruz. 3 buz olacak. Diğerleri erimedi. Oy. Ah. Bittim. Ah. Yanaklarımı hissetmiyorum ha. Oy. Yanaklarımı hissetmiyorum arkadaşlar. Gerçekten yanaklarımı hissetmiyorum. İnşallah bacaklarımı hissederim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Dediğimiz gibi hashtag savaş istese de yapamaz hashtag ile bana vermişsiniz. Sizin cezanızı da verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, açıklama kısmındaki Discord, Instagram ve Twitter hesaplarımı takip etmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.
So lonely, so lonely, it's such a one and only.